Merhabalar sevgili arkadaşlar. Haftaya bugün inşallah bu saatlerde kendinizi kuş gibi hissedeceksiniz. Üzerinizden çok büyük bir yük kalkmış olacak çünkü A Y T de bitecek. Ee, sonrasında tabii ki farklı bir heyecan, farklı bir stres başlayacak. Acaba sıralamam ne olur? Kaç puan gelecek? İşte iner mi, çıkar mı? E, tüm bunları konuşuyor olacağız. Sınava ben de gireceğim. E, ama sadece sorulara bakıp çıkacağım sevgili arkadaşlar. Herhangi bir işaretleme yapmayacağım. E, soruları değerlendireceğiz birlikte. Burada konuşacağız. Sıralamalar ne olur? Düşer mi, çıkar mı? Puan hesaplamaları nasıl yapılır? E, sonrasında üniversite tercihleri de e, yurt kayıtları, burs kayıtları, ıvır zıvır her şey bu kanalda olacak. Abone olup bildirimleri açın. Hiç hata yapar mıyım diye e, korkmadan bu süreci birlikte götüreceğiz inşallah. Sınav giriş yerleri ne zaman belli olacak? Hocam ben nerede sınava gireceğim? Şimdi sevgili arkadaşlar, geçen yıl on yedi gün önce, iki bin yirmi birde de on altı gün önce belli olmuştu. Yani bu son iki yıla göre bakarsak e, önümüzdeki Perşembe bir Haziran veya iki Haziran Cuma günü çok büyük ihtimalle sınav giriş yerleri belli olacak. Sınava nerede gireceğimiz belli olacak. Aynı zamanda sınav giriş e, belgesi de çıkartacağız. Onu da ben size o zaman kısaca anlatırım. Çok büyük ihtimalle e, deprem bölgesi hariç, çünkü orada e, istisnai durum var biliyorsunuz. Deprem bölgesi hariç ve İstanbul hariç çok büyük ihtimalle, yani yüzde doksan sekiz, yüzde doksan dokuz diyebileceğim oranda e, ilk tercihiniz gelir ki genelde böyle oluyor sevgili arkadaşlar. Yani ilk sıraya sınava girmek istediğiniz yer, ilk tercihiniz genellikle geliyor. Ha, deprem bölgesinde belki iki olabilir, beşe çıkartılmıştı, hani üç yani sanmıyorum ama belki olabilir. E, onun haricinde İstanbul'da ikinci tercih gelebiliyor çok büyük şehir olduğu için. Ama bunun dışında e, kendi bulunduğunuz şehirde ilk tercihinize yerleşmiş olursunuz. Sorularınız olursa da yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.